Bu çocuk çok tuhaf. Başı makinelerden yapılmış. Bir gün başındaki mekanizmayı açıyor, siyah bir mineral çıkarıyor ve renkli bir enerji taşı takıyor. Şaşırtıcı bir şekilde başından renkli dumanlar yükselmeye başlıyor. Görünüşe göre bu mekanik kafalar dünyasında birinin başından çıkan dumanın rengi ne kadar canlıysa sosyal statüsü de o kadar yüksek. Başlangıçta çocuk siyah dumanlı alt sınıf bir insandı. Sokakta renkli dumanlı soylularla karşılaştığında onların muhteşem dumanlarını görünce kendini son derece aşağılık hissederdi. Soylu renkli dumana sahip olmadığı için kendinden nefret ediyordu. Çocuk kaybolmuş hissederek gözlerinin kenarındaki yaşları silerek bir modifikasyon dükkanına koşuyor, kendine tam bir makyaj yapmaya karar veriyor. Modifikasyon dükkanına giriyor, etrafa bakınıyor ve bir yığın alet buluyor. Büyük kafasını okşuyor ve ardından aletlerle modifiye etmeye başlıyor. Günler ve geceler süren aralıksız çabanın ardından çocuğun başının tepesinden bir tutam mavi duman çıkıyor. Çocuk soylu olmak üzere olduğunu düşündüğü anda çok mutlu oluyor. Ancak bir kara duman pufu bir kez daha umutlarını paramparça ediyor. Çocuk pencerenin dışındaki reklam panosuna bakıyor, renkli duman üretmenin tek yolunun enerji taşları olduğu ortaya çıkıyor. Çaresizce çöp istasyonuna gidiyor, bu işe yaramaz aletleri atmaya niyetleniyor. Aniden şiddetli bir çarpma sesi çocuğu ürkütüyor. Yavaşça sokağa doğru yürüyor ve dışarı bakıyor, sadece bir araba kazası görüyor. Çocuk hemen insanları kurtarmak için öne çıkıyor. Gözünün köşesindeki parlayan bir enerji taşının ışıltısı onu büyülüyor. Kalbi kötüye dönmeye başlıyor. Bir dizi karmaşık zihinsel mücadelenin ardından çocuk yavaşça enerji taşına doğru yürüyor, çömeliyor, enerji taşını alıyor ve eve koşuyor. Bir an bile düşünmeden sandalyesine oturuyor, gergin ve huzursuz bir şekilde enerji taşını çıkarıyor. Ardından başının tepesindeki mekanizmayı açıyor, eski yıpranmış minerali çıkarıyor ve kaleidoskopik enerji taşını kafasına takıyor. Renkli bir ışık patlaması eşliğinde çocuğun başından mucizevi bir şekilde renkli dumanlar yükselmeye başlıyor. Aynada kendine bakıyor, heyecanla dans ediyor ama tam o anda başı giderek hızlanmaya başlıyor. Aniden yüksek bir patlama sesiyle çocuk yere yığılıyor ve bir daha uyanmıyor.